Üsküdar sahilinden hepinize merhabalar arkadaşlar. Karşımızda manzara müthiş şu anda. Müthiş ötesi bir şey. Bugün sizlerle elektrikli skuterları anlatacağız. Bu uygulama kiralık. Dakikası 55 kuruş. Ve sadece İstanbul'da var. İstanbul'un da tabii her yerinde değil. Sahil kıyı kesimlerinde bulunuyor. Ve bu elektrikli skuterları sürebilmek için ilk önce telefonunuza Google Play'den ya da Apple Store'dan Martı uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Bu uygulamayı indirdikten sonra yakınlarınızdaki martıları, yani elektrikli skuterları harita üzerinden görüyorsunuz. Ve burada başla butonuna tıklayıp hemen kredi kartı işlemlerini etkinleştiriyorsunuz. Sonra da böyle ekran çıkıyor karşınıza. Ekran çıktıktan sonra buradaki kare kodu biraz yakından gösterelim. Buradaki kare kodu okutuyoruz ekrana. Okuttuk. Başla diyoruz. Sürüş başlatıldı. Şöyle telefonu verelim arka tarafa. Arkadaşlar ilk önce normal scooter gibi ittirmeniz gerekiyor. Burada kirkosu var bu arada. Durduğunuz yerde kaldırabilmek için. Evet, kaldırdık arkadaşlar. Şimdi size göstereceğiz. Biraz yakına alıp gelebilir miyiz? Burada arkadaşlar zili var. Tabii koparmışlar birileri. Fren var. Sonra önde fener var. Gazı bu şekilde bu silindiri aşağı indirerek hareket ettiriyorsunuz. Arkada bir tane led var arka tarafta, kırmızı. Şimdi ben süreceğim. Sonra da kanala abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen.
Peki nasıl toparlıyoruz en son? Nasıl bir daha bağlıyoruz, onu da anlatabilir misin?
En son buradaki aletiyle direğe bağlıyoruz. Direğe bağladıktan sonra Martı uygulamasından yeniden bunu fotoğrafını çekiyoruz bir metre uzaktan. Bu yüzden bağlandığına dair uygulamaya veri gidiyor. Ve böylece artık martımızı bırakmış oluyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar.
لا خطر خطر.
İnşallah sana Daha biraz yavaşla.
Yavaş yavaş yavaş.